Mühim değil abi ya, sıkıntı yok.
İyi bayramlar dayı, sağ ol ya. Çok çok iyi yap.
Arkadaşlar Erzincan'da şelalesi var, Çağlayan.
Vallahi.
Erzincan'da gidilebilecek en iyi yer yani. Hatta tek yer diyebiliriz belki de.
Desek yalan olur.
Kemaliyesi falan var, uzak buraya.
Tek seferde kurtulan.
Çağlayan buraya otuz kilometre uzaklıkta. Yani gelirseniz buraya muhakkak ki uğramanız gereken bir yerlerden bir tanesi.
Abi on üç kilometre değil mi?
Vallahi korktum ya. Biz de
Çağlayan on üç kilometre değil mi? otuz.
Ben, ben geçen bisikletle gittim oraya.
tabii canım dağıtmamak lazım aynen.
Vallahi.
Ne
Şu anda piknik yapıyoruz.
Bugün bayram bu arada. Herkesin bayramı kutlu olsun arkadaşlar.
bilmiyorum abi saatlerine giderim diyor.
Evet. Herkesten buradan selam. Biz herkesi görüyoruz ama kimse bizi göremiyor.
on ikiden sonra ikinci tarifeye geç.
Görür abi, sıkıntı yok. Kamerayı çeviririz.
El sallayalım kameraya.
Aynen.
Eyvallah dayı ya. İşte ne yapalım biz de Erzincan.
Değerli kaptanımız şu anda parklarda
Ramazan bayramının birinci günü arkadaşlar.
Bayram bayram yok. Biz de tatil
yardım edebiliriz.
Çağlayan'a doğru gidiyoruz.
falan yok. Yine
Aynen öyle.
on kişi toplandık.
bir adet şelale var.
Mezun arkadaşlarız.
İşte yılda bir tatil.
Çağlayan'a gidiyoruz. Orada piknik yapacağız. Oradan görüntü alacağız zaten. Onları da ekleyeceğim buraya. Ergan Dağı karşıdaki değil mi? Onu karşıdaki da karşıda Muzur Dağları.
Bilmiyorum, değişik. Karşıda Munzur. Bayram
Tam karşıda görünen Ergan Dağı. Şurada bir yol var. Yol oraya çıkıyor. Ama oraya kadar araba çıkmıyor sanırım. Teleferikle çıkılıyor oraya.
Sınavları ilginç. He he. Koleksiyonda en güzel parça. Yalnız şu arabadayken arabanın ön camından yolu çekmek herhalde yirmi birinci yüzyılın en çok yapılan etkinliği oldu.
Camı açalım yukarı mı kayalım, ne yapalım? Abi seni de çekeyim.
Abi buyurun.
YouTube, YouTube'da paylaşılıyor bu abi.
Ona ekip toplandık dedik. Abi yarın bir YouTube'da görürsen telif iste.
Sıkıntı yok değil mi abi?
Yok.
Paylaşabiliriz YouTube'da.
Eyvallah ben, Ali, Mahmut, Ferhat, İsa, işte bilmem.
Al beş lira Yasin sana vereceğim. Tamam.
İsim neydi abi? Ümit Kaptan'la yolculuk devam ediyor arkadaşlar.
Ama var ya
Çıkılır da.
Niye aşağıda piknik yapıyorsunuz ki?
inince çok güzel oluyor.
Aşağıda güzel serin, niye yukarı çıkmak istiyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum ki.
Mesela yok, kimse sizi rahatsız etmez aşağı.
Alan düzdür ya. Alan düzdür ya.
O düz alanda daha şey diyor zaten.
Öyle.
Düz alanda kısa pas yapacağız. <laughs> Oğlum manyak mısınız? Ne fark eder? Ağaçlık, yeşillik, gölgelik bir şey olsun hacı ya.
Ben Doğan, Allah sana para versin. Değil abi? Anlaştık. Sana ne versin? Sana da parayı.
Para versin abi.
Sana?
Bana ilk önce bana para versin yemin ederim.
Ha?
Hacı zaten para olmadan yirmi beş yıl
Buradan geçtim, beni köpekler kovaladı burada. Burası herhalde.
O adamın birisi tamam camiye gidiyor, dua ediyor kendine. Diyor Allah'ım sana bana şunu şunu ver. Yer geliyor diyor sen beni rahatsız etme, al şu parayı git kendine istediğini al. <laughs> Beni Allah'la yalnız başıma bırak.
Muhterem buradan geçtim tamam mı? Aşağı iniyordum. Şuradan köpekler çıktı beni kovaladı ya.
Valla.
Vallahi.
Sen kaçın pedala basınca onlar daha çok geliyor.
Allah'ta
Hacı turist sanmışlardır ya.
a, var ya, Allah'tan yokuş aşağı hızlı gidiyordum yani.
Köpekler insanın şey nefesine bakarak korkup korkmadığını anlayabiliyorlarmış.
Abi neyin nefesi, ben böyle geçiyorum kendi yolumda.
Korkunca böyle uzun nefes.
Turist sanmışlardır. Sende de bir Alman tipi var ama.
Alman tipi mi?
Ha.
Bende şey tipi var ya, Arap tipi, böyle zengin Arap şeyhleri var ya.
Ha. Şort giyiyorlar hep.
Giyerler abi, parayı bulunca giyiyorlar.
Parayı olursa. Burası Çağlayan.
<laughs> Çağlayan'a girmiş bulunmaktayız. Şöyle. Burası Hindistan.
Neyse ama.
Burada bir evin olacak.
Ya Erzincan, Erzincan'ın genel öyle sakin, güzel bir yer.
Altında araban olacak. Merkeze gideceksin tamam mı? İşine gideceksin. Akşam gelip evinde burada oturacaksın yani.
Tek dezavantajı
On numara bir yer. Ne?
bir yılda bir defa sallanıp gidip geliyoruz.
Deprem mi?
Sıkıntı yok abi. Şimdi ölüm geldiyse her türlü geliyor yani.
Evet. Konveksiyonel hareketlere maruz kalıyoruz.
Biz çocukken hep sallanırdık.
O yağış değil mi ya?
Ve alışkan insanlar olarak gördük.
Yok abi. Vardır öyle konveksiyonel akıntılar var ya.
Magma alttan kaynıyor abi. Şimdi coğrafyada vuralım.
Tamam işte magma işte ne yapıyor? Alt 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 manto <laughs> manto tamam.
Şimdi bunu izleyen ma magma ne diyecek abi? <laughs> Muhterem.
Sıcaklığın fazla olduğu yerde yükseliyor.
Çocuk haklı. Bir de deneme getirseydiniz.
Ne?
Deneme getirseydiniz keşke ya.
Valla az kaldı, onu da getiriyorduk. Ne yapacaksın, ekmek parası işte.
Vallahi.
Bize o soruları çöze çöze aldık.
Ya boş ver muhterem ya. Kim kazanmış ki biz kazanacağız.
Biz kazanacağız birinin bu kadar.
Başlarım sosyalinde şimdi. İnsanlar ölüyor sosyal yüzünden.
Az önce lan paradan bahsediyoruz.
İnsanlar aç aç.
Abi ya şimdi şöyle yani, şimdi sen sittin sene öğretmenlik yap.
Az önce kapitalist kesildi.
Yani zengin olamazsın, o kadar basit. Şimdi
Yok olamazsın, en azından bir sermayen olur. Diğer işleri de
ne sermaye?
Hacı üniversitede ilerleyemez miyiz?
sonra yaparsın.
Sermayen de olmaz abi. Karnın doyar sadece.
Olur olur. Gerçi yarısını vergiye veriyorsun da.
Sadece karnın doyar.
<laughs>
Hacı sağlık sigortası da çok ya zorunlu.
Beşiktaş şampiyon. Da oluyor şu. Şurada bir uçurum var.
Uçurumdan aşağısı şelale. Biz de oturacak yer bulamadık. Yani kötünün en iyisini burayı bulduk. Semaverimizi buraya kurduk.
Yardım edime dua etsin.
Ateşimizi yaktık. Birazdan mangal yapacağız burada.
Evet, evet, telefon açacağım.
Şöyle ateşimizi gösterelim. Izgaramız temizleniyor. Burada suyumuz da akıyor maşallah. Bu akşam akıyor maşallah Mehmet.
<laughs> Akıyor bak, maşallah.
Muhterem ne yiyorsun abi sen?
<laughs> Ne yiyebilir ki?
Ha?
Yok.
Onun ismini bile söylesene bir kabaca.
Şimdi bizim orada hıyar diyorlar.
Hı.
Bunun modernleşmiş hali salatalık oluyor arkadaşlar.
Salatalık.
Evet.
Aynen. Yani eski adı hıyar.
Yani yani
Gerçek adı diyelim değil mi?
Hadi yakacaksın kendini bir pro aşkına.
salatalığın ana malzemesi budur.
Yapma gözünü seveyim.
Aynen, eyvallah.
Al şunu tutsana bir.
Şimdi şelale aşağısı oluyor. Aşağısı uçurum, orada şelale var.
Uçuyor ha.
Birazdan aşağı ineceğiz. Orayı da çekeceğiz. Ay sen bir şey söyle abim.
Herkesin ağzında bir şey mi var? Yok abi.
Allah ne söyleyeyim?
Ha?
Ne diyeyim ki?
Ne deyip demeyeceğine dediklerine <laughs> diyor ya adam. Mangalımızı kurduk.
Arkadaşlarla.
Ateşimiz yanıyor. Hafif bir rüzgar var ama şuradan su akıyor şöyle.
Allah aşkına Ferhat'a bak.
Şöyle üstten üstten gösterelim. Şöyle.
Arkadaşlar toplanın, görev dağılımı yapalım. Şimdi biz ne yapacağız? Etle.
Bu taraf Munzur. Munzur Dağları burası oluyor arkadaşlar.
Senin görevin oturup
Şimdi arkadaşları tanıtalım.
Ha, tanıtalım.
ana malzeme nedir?
En kral arkadaşım Zeydan. Bölüm Türkçe. Mezun değil mi?
Mezun, mezun.
Nimet, Nimet hocam sen bir şey söyle.
Mayıs itibariyle mezun.
Sınıf öğretmeni hocam.
Son sene mi hocam?
Yok hocam, daha bir sene var.
Bir sene var. Biter hocam, biter. O da biter.
İlk kez içeceğim onun için.
Ferhat sen abim.
Benim ad...
Siirtli Ferhat.
İlk kez yapıyor.
Diyor Ferhat senin adın
Bölüm ne Ferhat?
Evet, Çekuaron'un
Ferhat senin bölüm ne abi? Vaktimiz az bak.
Benim bölüm. Sen ne okuyorsan ben de onu okuyorum.
Ben sosyal okuyorum. O da sosyal
çok
O zaman
okuyor o zaman.
mantıklı konuş.
şu ağır
Eyvallah
Şöyle geçelim.
o.
hacı.
Ali kardeşim, senin memleket nere?
Evet İsa.
Bölüm ne?
Urfa Suruç.
Ali Şeker
Sosyal bilgiler hepimizin çoğunlukta olduğu bölüm.
Urfa Suruç, Sosyal Bilgiler mezun.
Ay çok heyecanlandım.
Tayfa aynı abi.
Hangi kanal?
Hocam siz?
Evet hocam.
Bölüm?
Bölüm bilgisayar öğretmenliği.
Erdoğanlar.
Sene son mu?
Memleket Urfa Suruç.
Urfa Suruç.
Bale.
Bu adamı ben tanımıyorum.
Ben de bu tanımıyorum.
Ferhat'ı söylemiştik zaten. Agit sen abim.
Ben Agit Şenak Silopi.
Silopi. En kral Silopili abi.
Hacı birinci sınıfta geldiğimizde o şeydekinden daha iyiydi.
Muhterem kardeşim sen Diyarbakır'ın Diyarbakır'ın bağrından kopmuş gelmiş arkadaşımız.
Bu sefer niye bu kadar kötü oldu? Hatırlıyorum ki. Neydi o tanışma şeyi vardı.
Arkadaş bir dakika izin verirsen sana gerekli açıklamayı yapacağım.
Neden mi o? Tamam orada daha iyiydi hatırlıyorum.
Birazdan gelelim mi sana?
Yok şimdi. Evet sorunu alayım.
Evet, geldiğimizde daha iyiydi.
Ne yapayım?
Bilmiyorum yani.
Kendimi mi tanıtayım?
Şey, aynen böyle bir söyle yani işte içinden geçeni falan.
İsmim Muhterem.
Yapmayalım.
Evet. O kendisine yakıştırdığı için yapıyor.
Arkadan müdahale var efendim, arkadan müdahale var.
Ne yapacaksın?
Montajla keserim onun elini ben.
Ee, arkadaş
Montajda neyi kesin?
Daha önce doğal ortama giremediği için adapte olamıyor.
O zaman aferin.
Mevzu bu yani.
Ha, geçelim buraya. Nereden geldin sen? Diyarbakır.
Diyarbakır'ın Silvan ilçesinden işte.
Aynen.
Dört yıldır Erzincan'dayım.
Ha.
Sözde öğretmenlik okuduk ama maalesef atanamayacağız.
Ama atama yok.
Evet, aynen öyle.
Buradan buradan Milli Eğitim Müdürü'ne, müdürü değil, bakanlığına sesleniyoruz.
He.
Sözde öğretmenlik arkadaş.
Valla bakana seslenmektense
Resmi olarak hiçbir altyapısı yok.
Bak küfür edeceğim var ya, şimdi bizi almayacaklar.
en iyisi yeni bir iş bulmak daha iyidir diye düşünüyorum.
Aynen. Yeni bir iş bulalım. Yasin, seni unuttuk kardeşim benim.
Ya beni nasıl unutursun İsa?
Ya hiç şey olmadı ya, unuttuk, ayıp oldu.
İsa o zaman şöyle oradan çek.
Ee,
Böyle iyi çıkıyor aynen.
Ne diyeyim ben?
Nereden geldin, ne yapıyorsun, amacın ne?
İsa'cığım biliyorsun dört senedir aynı sınıftayız. Adım Yasin.
Hı.
Ağrı'dan geldi. Daha doğrusu Patnosluyum.
Mamosta, buna su vurmasak mıydık ha?
Patnos. Patnos'a buradan selam olsun.
Buradan Patnos'a selam olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Eyvallah, biz de seviyoruz abi.
Efendim abi.
Su vurmasak.
Mehmet sen abim.
İsmim Mehmet, Cizreliyim. Moda tasarım bölümünü okuyorum.
Modacı Mehmet. Eyvallah.
git, ka git. Ay ka kopada bu.
Nerelisin abim?
Şanlıurfa Siverek.
Şanlıurfa Siverek'ten geldim buraya.
Evet.
Bölüm ne?
Sosyal bilgiler öğretmenliği.
Sosyal bilgiler okuyorsun. Bitirdin mi peki? Mezun oldun mu?
Bu sene mezun oldum.
Mezun oldun. Peki atama, atama hakkında ne diyorsun? Atanır mıyız sence?
Valla atama pek umut yok da gene de mücadele ediyorum.
Ha. Peki sen e, aynen haklısın, atanamayız.
Allah'tan umut kesilmez.
Buraya ilk defa geliyorsun değil mi? Çağlayan'a.
Evet, dört yıldır buraya ilk defa geliyorum.
Nasıl buldun burayı?
Valla yani dört yıldır güzel buldum yani.
Atın peşinde takılarak. Neresi lan burası? Safari'ye mi çıktı?
Başka bir şey söylemek ister misin? Hani güzel buldun değil mi burayı?
Basarlar mı saldırıyor?
Evet, çok güzel valla.
Birazdan aşağı ineceğiz.
Evet, sizinle.
Bu arada bugün bayram.
Ha.
Ramazan bayramının birinci günü.
Evet. Bize her gün bayram zaten. <laughs>
Ayın kaçı? yirmi beşi mi bugün?
Bugün barış e, e,
Evet, ay.
yirmi beş Haziran.
Evet.
Ee, bugün bayram işte.
Bu arada sınavımıza yirmi gün kaldı.
Herkesin sınavımızda yirmi gün var.
Bunu da hatırlatayım.
bugün barış çubuğu tutturacağız.
Ee, son bir defa arkadaşlarla toplandık işte.
Evet.
Bir Çağlayan yapalım dedik. İşte her şeyimizi kurduk buraya.
Aynen.
Bakalım nasip kısmet. Allah herkese gönlüne göre versin bakalım. Agit nasıl gidiyor abi?
Vallahi güzel.
Ha?
Arkadaşlar da hemen sonlardan büyük
Üniversite hakkında ne düşünüyorsun abi?
üniversite hayatında, yani üniversiteye çok fazla bel bağlamama gerekir ama herkesin de okuması gerekir.
Herkesin okuması gerekiyor.
Aynen. Ne kadar olum kesinlikle.
Eğitim şart abi değil mi? Okul şart.
Eğitim şart.
Ben eğitime karşıyım arkadaş.
Yani hani e, işin maddi tarafından ziyade bilinçlenmek çok önemli.
Aslında maddi tarafı da.
Bir şey daha göstereyim burada. Burada normalde belki otuz kırk tane elli tane ağaç vardı. Ve ağaçların hepsi kesilmiş şurada. Şu, görebiliyor musun? Şu yakınlaştırayım şöyle. Burada bir sürü ağaç vardı ve hepsi kesilmiş. En son geldiğimizde burada bir sürü ağaç vardı. Şurası da Munzur Dağları.
Yok lan keşke.
Keşiş Dağları şu taraf oluyor herhalde, değil mi? Şöyle. Kuzey. Neyse hafıza bitmesin de daha çek. Arkadaşlar merhaba. Bahsettiğimiz Girlevik Şelalesi burası. Şimdi size şelaleyi göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz şelale burası. Şimdi size göstereceğim.
Gelsene bir. Mustafa yenge. Gelsene gel gel.
Sesimizi almayabilir çünkü bayağı bir gürültü var burada. O yüzden sesimiz net gelmeyebilir. Sizi şelaleyle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Ne oldu abi? Ne abi? Sen ne yaptın abi? Düştün mü, ne yaptın?
Ben nereden indim lan?
E biz o tarafa gideceğiz dedik.
Abi geldiğimiz yere geri dönüyoruz.
Ne bileyim ben.
Yapamayacağım. İşleri beyaz ettim.
Allah belanı vermesin ya.
Ha, dişlerin beyaz.
Ali!
Öldükten sonra dişleri ne yapacak?
Abi pardon, bir an için kendimi kaybettim. <laughs> Yarmasak gidecek dedik.
Hamza!
Var var.
Hamza Hamza oldu.
Var ya on numara görüntü vallahi.
Ama hadi olmaz ki öyle ya.
Nerede onlar, gelsinler abi.
Biraz bu tarafa gelin arkadaşlar.
Cevizler pis kokuyor. Yok burası güzeldir.
Ceviz pis mi kokuyor?
Vallahi.
Çok ayıp vallahi.
Abi bu ne? Elemana söyle gelsin ya yeter.
Hadi yavaş yavaş gidiyoruz.
Geliyor geliyor geliyor.
Aha sen.
Gel bakayım gel. Sigarayı yesin de. Gel gel gel. Isırır mı acaba? Hocam kaldıralım mı?
İşte bir korkuyorum mesela mesela.
<laughs> Isırmaz değil mi?
Bir başına
Hadi ayağa kalk. Vallahi hocam biraz e, kalıplı duruyor ya, o yüzden biraz tırsıyorum ben.
İşte kalıbına ben bakayım.
Hadi ayağa kalk.
Ne yapacağım ya?
Hocam kulağında çok fena keneler var.
He bak.
Hadi. Evet be, şuraya bak.
Vallahi
Çok fenasın. Biz e, bu taraftan geldik. Şuraya kadar geldik. Yine geldiğimiz, geldiğimiz yerden çıkacağız.
Köpekle çekebiliyor muyuz? Göz saldırır mı ki ya?
Gel gel gel. Bize de çek.
Abi gel üzerimize üzerimize işer mişer.
İşte biz şuraya kadar gittik. Şöyle göstereyim. Ee, bu taraftan çıkacağız. E hadi çıkalım abi o zaman.
Hadi abi.
Kendi kendime konuşuyorum gibi oluyor ama.
Güzel oldu.
Böyle tam on iki Valla.
Bak sen bırak bırak. Bak
Ya yok yok. Dört tane dilim yok. Her bir dilimi üçe böl.
Lanet olsun, matematikçi yok mu ya? Hepimiz sözelci miyiz?
Doğru söylüyor valla.
on iki.
on iki.
E biz kaç kişiyiz?
Şimdi biri, Biri el, eline alsın bunu, iki tane yesin.
on kişiyiz. Adamın üzerine.
Hayır.
Sen manyak mısın? Herkes
Düşüyor, düşüyor.
Nereye ya?
Abi herkese düşüyor.
Bak her birini üçe böldüm düşüyor. Düşüyor. Üçe böldün mü?
Abi
Mesela bak bunu ikiye bölmüş.
Yıktır beni, mestanın olayım seni. Can kuşunu bana uçur, hırka ile Şam'dan geçir, üryanın olayım seni. Hırka ile Şam'dan geçir, üryanın olayım seni. Yakma beni, yandırma beni, aşk elinden kandır beni. Yakma beni, yandırma beni, aşk elinden kandır beni. Serhoşuma yıktır beni, mestanın olayım seni. Serhoşuma yıktır beni, mestanın olayım seni. Seyfullah der benim hoca, kendinden ayırma nice. Seyfullah der benim hoca, kendinden ayırma nice. Gahi gündüz gahi gece, üryanın olayım seni. Gahi gündüz gahi gece, mihmanın olayım seni.
Yakma beni, yandırma beni, aşk elinden kandır beni. Yakma beni, yandırma beni, aşk elinden kandır beni. Serhoşuma yıktır beni, mestanın olayım seni. Serhoşuma yıktır beni, mestanın olayım seni.
Çare şamın, negri delal yamın, negri çare şamın, negri delal yamın, derdalımın ne ki var, derdalımın ne ki var.
Hatta dur şurada çek.
Seydaye dil berinem, beher su dil bexwinem, Seydaye dil berinem, beher su dil bexwinem, Ala rengin bibinem, sebra dilimin oy oy oy, Ala rengin bibinem oy. Negri çare şamın, negri delal yamın, negri çare şamın, negri delal yamın, derdalımın ne kebar, derdalımın ne kebar. Kurdistan'ım
Bu kacihanım, cimerani şehre giranım.
Gel cem
Kurdistan'ım bu kacihanım, cimerani şehre giranım.
Dayka mazlumum,
Kemal Kerime, leşkere roje
berxudaname.
Dayka mazlumu
Kemal Xeyrime, leşkere roje berxudaname. Ciye seroku vela partime,
Hemmi betrolu zeru zerime.
Ciye seroku vela partime, hemmi petrolu zeru zerime.
Dayka mazlumu Kemal Xeyrime, leşkere roje
berxudaname.
Dayka mazlumu Kemal Xeyrime, leşkere roje
berxudaname.
Denk de tura be merivano, Ey merivane navu deng, çıkası binavu dengi, evkasi ser bilindi, çıkası binavu dengi, evkasi ser bilindi.
on numara ya.
Ava basiya avaşin, mildane milin hevdu. Ava basiya avaşin, mildane milin hevdu. Baranek hur hur bari, mervane men şehid ket. Baran.
Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Burada sonlandırıyoruz. Geldik, eğlendik. Şimdi dönüş vakti. Yol parası beş lira, yani hiçbir şey. Yani buraya günübirlik gelip eğlenip eve dönebilirsiniz. Ee, bu kadar güzel bir yer. Herkese tavsiye ederiz. İstediğiniz zaman istediğiniz şekilde gelebilirsiniz. Yani burada piknik yapabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.